Peki hocam, bu kadar büyük deprem olması sizce kıyametin bir işareti mi?
Kesinlikle işaretidir. Zaten Muhammed Aleyhisselam kıyamet alametlerini anlattığı ayetlerinde fiten hadisleri deniyor buna. Kıyamet alametlerini madde madde bize bildirir. Maddelerden bir tanesine ilmin çekilmesi, kıyametin çok yaklaştığına işaret. İlim nasıl çekiliyor? Alimler teker teker alınır. Alimlerin alınmasıyla hafıza boşalır. İlim alınır. Halk cahil bırakılır. Cahillere alim demeye başlarlar. Bu kıyamet alametlerinden bir tanesi. Sonra gelen sözünde ne buyuruyor mübarek peygamberim aleyhissalatü vesselam? Depremlerin çoğalması. Deprem olması demiyor hadiste. Depremlerin çoğalması, dünyanın her tarafında yer sarsıntıları ve zelzelelerin çoğalması ve artması muhakkak kıyametin en büyük alametlerinden bir alamettir.